İslam diniyle bağdaştırılmaya çalışılan tasavvuf geleneği aslında kendi kuralları olan bir dindir. Örneğin Minah isimli kitapta Şeyh Lat putuna secde edin dese müritler ona uyarlar yazmaktadır. Yani şeyhin emirleri Allah'ın emirlerini çiğneyip şirk işlemeye götürse bile müritler yine de itaat ederler. Bu durum Tevbe suresi 31. ayette bildirilen din adamlarını Rab edinme olayının birebir aynısıdır. Diğer örnek ise Müzekki'nin Nüfus kitabındaki cümlelerdir. Şeyh eline ok alıp yol kes ve haramilik yap dese, mürit onu sorgulamadan denileni yapar diyerek şirki öğretmektedir. İslam'da ise Allah'a teslim olunur ve Müslümanlar iyiliği emredip kötülüğü yasaklarlar. Tasavvufta şeyhe rabıta yapılır. İslam'da ise göklerin ve yerin yaratılışı düşünülür. Tasavvufta ölüleri yardıma çağırmak vardır. İslam'da ise Allah'tan başkasına dua etmek şirktir. Tasavvufta her şey Allah'ın bir parçasıdır. Hatta puta tapanlar bile aslında Allah'a tapmış olurlar. İslam'da ise yaratılanlar Allah'ın parçası değildir ve puta tapmak şirktir. Sadece Allah'a kulluk edilir. Şimdi de tasavvuf kitaplarındaki cinsel sapkınlıklara örnekler verelim. Allah dostu olarak tanıtılan Celaleddin Rumi'nin kitabı Mesnevi'de hizmetçi kadınla eşeğin ilişkiye girmesi anlatılır. Hatta kadının rahmi parçalanmasın diye eşeğin aletine kabak taktığı detay da vardır. Ariflerin Menkıbeleri isimli tasavvuf kitabında ise Allah'ın kadın kılığına girip Mevlana'nın hocası Şems ile oynaştığı hurafesi bile gerçekmiş gibi anlatılmıştır. El-İbriz isimli tasavvuf kitabında ise şeyhin soyunması, cinsel organını çıkarması, müstehcen sözler söylemesi ve daha fazlasını da yapabileceği söylenerek müritlere tecavüz normalleştirilmeye çalışılmıştır. Tabakatül Kübra isimli tasavvuf kitabında ise bir adamın kızın babasının yanında cinsel organını çıkarıp boyunun yeterli olup olmadığını sorduğu anlatılmıştır. İslam'ı öğrenmek için tasavvuf kitaplarını okuyanlar bu iğrenç hikayeler ile karşılaşırlar. Ahlaki çöküntü yaymaya çalışan tasavvuf kitaplarını okuyanlar İslam'dan uzaklaşırlar. Bu yüzden Müslümanların tasavvuf kitapları değil, Kur'an okuması lazımdır.